Burakhan, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, eyvallah. Dil ve konuşma terapistisin.
Aynen. Dil konuşma terapisti.
Dil ve konuşma terapisti olmak için hangi fakülteye gitmek lazım?
Dil konuşma e, terapisti olmak için önce e, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dil Konuşma Terapisti bölümü var. dört yıllık.
Hı hı.
E, önce bunu bitirmek gerekiyor. Eskiden bu bölüm olmadığında e, yüksek lisans programı olarak sadece dil konuşma terapisti yapılabiliyordu. Ama şimdi son yıllarda lisans bölümleri açıldı. Hatta son zamanlarda bayağı arttı üniversite sayısında.
Hı hı.
Şu an o dört yıllık bitirim, bölümü bitirmek gerekiyor.
Evet. Sen nereden mezunsun?
Ben Hacettepe mezunuyum. Ankara Hacettepe.
Ankara Ayazı yedin ha?
Ankara yazını yedik aynen. <laughs> Güzel bir ayazdı ama güzel bir tecrübe oldu.
Ve Ankara'ya gidenler Ankara'ya böyle bir aşık oluyor ya.
Yani
Çok sen de çok sevenlerden misin Ankara'yı?
aşırı abartı derecede bir fanatikliğim yok. Ama e, gittiğim için, Ankara'da okuduğum için memnunum. Bana çok büyük bir vizyon kattı. E, tek eksikliği herhalde Karadeniz'de olduğumuz için, hep denizde büyüdüğümüz için denizi çok arıyordum. Hani bazen böyle kafam atınca bir sahile gidip oturmak isterdim.
Hı.
Ama onun haricinde şehir olarak bence on numara, her türlü imkan var. Böyle İstanbul falan gibi çok yoğun da değil. Gerçi son depremden sonra çok göç aldı ama tam böyle arası hem büyük şehir hem küçük şehir esintileri.
Hı hı. Denizi çok aradın ha.
Denizi aradım.
Ordu'da hangi mahallede büyüdün?
Akyazı.
Akyazı'da. Akyazı'da büyüdüysen normal tabii.
Evet. Hep denizdeydik yani. Her gün.
Peki dil ve konuşma terapisti ne iş yapar?
Dil konuşma terapisti aslında biraz daha da üstüne. Dilin,
Dil konuşma terapisti mi? Dil ve konuşma terapisti mi?
dil ve konuşma terapisti.
Diye arada V var, tamam.
Aynen. Ee, ama bizim için çok da önemli değil. Yeter ki içeriğini bilsinler de adını yanlış söyledim.
Bazı bazı meslekler bu triklere dikkat eder de takıntılı olurlar.
Ha.
Belki sizde de vardır.
Benim için bence bizim meslekteki herkes için bölümün bilinmesi çok daha önemli. Yani hani biz bir bölümü tanıtalım, tüm insanlar bilsin. Türkiye'de on kişinin sokağa çıktığımızda sorduğumuz on kişinin dokuzu bilsin.
Hı hı.
Sonra dil ve konuşma terapistine de gelir sıra.
Daha yeni bir bölüm değil mi?
Yeni bir bölüm yani çok bir geçmişi yok yani on yıllık falan bir bölüm.
Hı hı.
Ben bölümü ilk e, tercih ettiğimde sadece e, dört beş üniversitede, bilemedin altı üniversitede vardı bu bölüm.
Hı hı.
En son baktığımda otuz beş otuz altı üniversiteydi. Daha fazla bile olmuş olabilir şu an.
Tamam, sorumuza dönelim. Ne iş yapar dil ve konuşma terapisti?
Dil ve konuşma terapisti şöyle anlatayım. Ee, biraz daha da üstüne. Ee, dilin, konuşmanın, iletişimin olduğu her yerde biz iş yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir insanın iletişiminde problem varsa, iletişim nasıl problem olabilir? Karşılıklı oturuyoruz. Ben size düşüncelerimi aktarabiliyor muyum?
Hı hı.
Aktaramıyor muyum? Şu an bir iletişim kuruyoruz mesela.
Evet.
Ben size e, düşüncelerimi aktaramıyorsam, ciddi manada dışarıda herkesin anlayabileceği derecede aktaramıyorsam, burada bir iletişim sorunu vardır aramızda. İşte orada dil konuşma terapisti müdahale eder. Bu iletişim sorunu niye var? Mesela ben şu an sizle göz teması kuruyorum. Ama göz teması kuramayabilirdim. Öyle beceri eksikliğim olabilirdi. Bir çocuk düşünelim. Büyük insanlarda çok olmuyor ama olmasaydı o zaman dil konuşma terapisti hemen müdahale ederdi.
Evet.
Evet, sen göz temasında bakın bir sıkıntı var. O zaman bunu bir geliştirelim. Ya da sıra alma becerimde sıkıntı olabilirdi. Konuşmaya sürekli girebilirdim.
Ya da tamamen bunları geçtim. İletişim için önce konuşmamız gerekiyor. Konuşamayabiliriz bize.
Evet.
Konuşamadıysam, e, bir iki yaşındaki bir çocuksam ve kelimelerim yoksa ki konuşma çok sıfır beş yaş döneminde edinilen bir beceri.
Hı hı.
Yoksa bu sefer ne yapacağız? Oraya da bir müdahale edeceğiz. Çocuğu konuşturacağız. Halk tabiriyle söylüyorum. Yaşıtları seviyesinde konuşturacağız. Bu önemli. Bu ya da işin en son kısmı. Her şey, iletişimimiz çok güzel. Ee, dil becerimiz de çok güzel. Yani, e, uzun uzun cümleler kurabiliyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Ama konuşmamız biraz anlaşılmıyor olabilir. Pelteklik olabilir.
Uzun uzun cümle kurmak iyi bir iletişim tercihi mi?
Uzun cümle kurmak aslında şöyle orada. Ee, biz genelde hep küçük çocuklar üzerinden değerlendiriyoruz. Biraz yetişkinleri ayrı bir kategoride değerlendirirsek.
Hı hı.
iki yaşındaki bir çocuğun iki kelimeli cümleler yerine getirmesi gerekiyor. Yani anne gel, baba git. Şimdi bunu yapamıyorsa, heh, şimdi bazıları da sadece anne, ver, at diyorsa iki yaşındaki bir çocuk için bu sıkıntı.
Daha ekonomik cümleler. Hı hı.
Arttırmamız lazım. Ama tabii yetişkin bir insan sırf üşendiği için konuşmuyorsa o tabii <laughs> o kendi tercihi. Ona biz karışmıyoruz yani. Dediğim gibi başka konuşma kısmı, yani anlaşılır da olmayabilir konuşmanız. R'leri üretemiyorum mesela. O zaman ona da müdahale edip onu çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu konuşma problemine şive dahil değil kesinlikle. Hani Karadenizler farklı konuşur, hani gel seni terapiye alalım değil. O onun konuşması, o bir şive, ağız yapısı. Bunun gibi.
Mesele aslında artikülasyon mu yoksa doğru bir iletişim kurma şekli mi yoksa düzgün bir iletişim kurma şekli mi? Eee, doğruyla düzgün aslında biraz farklı. Şimdi doğru iletişim şekli kendini iyi ve olması gerektiği gibi ifade edebilme, karşı tarafa onu, bunu aksettirme. Düzgün de hani böyle doğru bir artikülasyon mu? Eee, meselenin özünde bu mu var yoksa o mu var?
Şimdi burası aslında güzel bir noktaya değindin. Ee, şöyle bir problem var burada. İnsanlar şunu çok karıştırıyorlar. Siz işte diksiyon mu öğretiyorsunuz? Güzel konuşmayı mı anlatıyorsunuz falan.
Hı, evet. Evet, evet.
Hayır, bizim derdimiz o değil. Yani bizim derdimiz aslında bir sağlık problemi ortada. Biz zaten Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunuyuz. Yani bizim için bir bozukluk olması lazım.
Hı hı. Evet.
Yani siz bana şu yüzden gelemezsiniz. Ben konuşmamı daha iyi yapmak istiyorum. Ben bir spiker gibi konuşmak istiyorum. O benim işim değil. Diksiyon benim işim değil. Ben sende bir problem varsa sesleri doğru üretememek bir problemdir. Bir sesi tüm insanlar doğru üretmelidir. Bu güzel konuşma falan değildir yani bir doğal insanın becerisidir. Ben burada müdahale ederim ya da senin konuşman yaşıtlarından geri.
Hı hı.
Ben burada müdahale ederim çünkü bu bozukluktur. Ama ben senin konuşmanı normal bir insan seviyesinde yaşıtlarına uygun konuşuyorsan gel ben seni daha güzel hale getireceğim gibi bir iddiam yok.
Hı hı.
O diksiyona girer, o farklı bir alan. Bizim alanımız o değil.
Ben mesela Türkiye'nin önde gelen isimlerinden diksiyon, e, artikülasyon dersleri aldım. Sizin onlardan farkınız anladığım kadarıyla şu, yani siz derken meslek grubunun.
Hı hı.
E, siz bir sağlık problemi olarak atıyorum biraz önce senin belirttiğin üzere R harfini hakkını vererek çıkaramamak, siz buna odaklanıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir diksiyon hocası R harfinin nerede nasıl düzgün ya da doğru bir şekilde kullanılabilmesini öğretiyor.
Tabii.
Doğru mu anladım?
Tabii tabii aynen. Biz biraz daha bozukluk yani dil konuşma bozuklukları üzerine.
Hı.
Yani şu an bizde bir konuşmamızda bozukluk yok. Ama ben bir diksiyon hocasına gitsem bana şunu diyebilir. Yani senin çok daha güzel konuşman lazım, nefesini falan çok daha ayarlaman lazım gibi trikleri vardır. Bilmiyorum, hakim değilim. Ama onlar bizim işimiz değil. Biz biraz da bozukluk üzerine müdahale ediyoruz.
Hı. Yani aslında sağlık problemleri.
Tabii tabii.
Fakültenin adından da anlaşılacağı üzere.
Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunuyuz.
Kaç ders vardı mesela bir dönemde üniversitede?
Dönemden döneme altı yedi ders, on ders, on beş ders aldığımız ağır dönemlerde oluyor.
Hı. Ağır dönemler de oluyordu yani.
Genelde, e, öğrenciler için şöyle bir şey söyleyebilirim. Birinci sınıf, ikinci sınıf biraz daha hafif geçer.
Hı hı.
Üçüncü sınıf teorik bilgi olarak çok yoğundur. Dördüncü sınıfta zaten full pratik olarak daha çok çalıştığımız bir alan.
Mesela bir dil ve konuşma terapisti öğrencisinin üniversitede muhakkak başarılı olması gerektiği, muhakkak e, o dersi böyle hakkını vermesi gerektiği, yani meslekte mezun olduktan sonra başarılı olabilmek için.
Stajlar.
Yani o hangi derslerdir onlar? O derslerin adı nedir? İçeriği nedir? Yani neler öğrendiniz abi siz?
Yani, e,
Onu soruyorum size.
biz neler öğrendik? Şimdi, e, derslerin tabii biraz da terminolojik adları var. İşte akıcı konuşma bozuklukları dersi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz bunu derste gördük tabii ama hani insanların anlayacağı dil de aslında kekemelik ya da hızlı bozuk konuşma, hızlı konuşma diyelim.
Hı. Hı hı.
Bu tabii insanların anlayacağı tarzda. Yoksa derslerin pratik adları var. Konuşma sesi bozuklukları, fonolojik bozukluklar, ne bileyim, e, farklı farklı ses ve yutma bozuklukları gibi, e, dersleri var.
Hı hı.
Ama bizim, e, temelde çalıştığımız alanlar, e, dediğim gibi dil bozuklukları, yani çocuğun geç konuşması diyebiliriz basit tabirle.
Hı hı.
Artikülasyon problemi, çocuğun bazı sesleri üretememesi, ses ve yutma bozuklukları, daha çok, e, mesela ses bozukluğu trans bireyler isteyebiliyor mesela.
Hı hı.
E, gelip diyebiliyor ki biz ben sesimi inceltmek istiyorum diyebiliyor ya da kalınlaştırmak istiyorum diyebiliyor.
Hı hı.
E, ya da imamlar, öğretmenler çok mesleğini kullanan, e, nodül gibi şeyler oluşuyor ses tellerinde.
Hı hı.
Buna ameliyatsız olarak nasıl müdahale edebiliriz, nasıl geçirebiliriz?
Evet.
Aslında doktorların da ilk amacı bu. Mümkünse sizi bıçak altına yatırmayalım.
Hı hı.
Terapilerle ilerleyelim ki sonuç da alıyoruz bu arada terapilerle. Onun haricinde yutma bozuklukları
Mesela ben sana geldim. Sesimi inceltmek istedim. Bunu terapi yöntemiyle benim sesimi inceltebilecek misin?
tabii inceltebiliriz, daha fazla inceltebiliriz. Bunun egzersizleri var, bazı yapılması gereken. Aslında bunları şöyle basit mantıkla düşünebiliriz. Vücudumuz kaslardan oluşuyor. Ses telleri de bir kas.
Evet, doğru.
Yani kas olduğu için bunları egzersizler yardımıyla nasıl ki bir fitness'a gittiğimiz zaman kolumuzu büyütüyoruz, şey yapıyoruz. Orada da kaslara doğru müdahale ettiğiniz zaman o ses telleriyle biraz daha oynuyoruz. Ne oluyor? Sesin inceliyor ya da kalınlaştırıyor. Tamamen aslında kassal bir olay olarak bakabiliriz. O yüzden terapilerle, e, yapılabiliyor ama her ses problemi de terapiyle çözüm olmuyor.
Bunu bir dil konuşma terapisti, kulak burun boğaz uzmanı gibi farklı meslek gruplarının bir konseyde bir araya gelip terapiyle giderilebilir mi yoksa ameliyat mı olması gerekiyor karar veriyorlar. Ona göre ameliyat ya da terapi.
Peki diyafram sizin meslekte bir yer ediniyor mu? Diyaframla ilgileniyor musunuz yani?
Yani diyaframla ilgileniyor muyuz? Öyle. Aslında bizim nefes çalışması falan öyle bir pro, yani öyle bir çalışma alanımız yok. Bizi çok ilgilendirmiyor ama sadece eee, kekemelikte falan mesela bazen eee, bazı terapistler doğru nefes alma üzerine müdahale eee, geliştirebiliyor.
Hı hı.
İşte diyafram nefesi al tarzında müdahaleler oluyor.
Hı hı.
Tabii bu işin bir tane doğrusu yok. Farklı farklı yaklaşımlar var. Bazı terapistler bunu mesela kullanıyorlar.
Hı hı.
Kekemelik çalışmalarında çocuğun nefes alıp vermesini biraz daha dengelemek için, onu rahatlatmak için.
Hı hı.
Ama direkt böyle bir ekstra hani doğru nefes alma bizim işimiz falan değil aslında.
Peki düzgün konuşmak, doğru konuşmak için şunun bir farkı var mı? Oturarak konuşmakla ayakta konuşmak arasında doğru iletişim için. Bunu şundan dolayı sordum, diyafram kası için sordum.
Yani
Çünkü diyafram kası oturunca farklı bir hal alıyor, ayaktayken farklı bir hal alıyor, o da etkiliyor.
hı hı. Ya işte bu aslında bu dediğiniz şeyler tamamen bu ince detaylar tamamen biraz da diksiyonla alakalı.
Hı hı.
Yani bizim çalışmalarımızda işte sen ayakta bu sesi daha güzel üretirsin. İşte oturarak daha güzel üretirsin.
Yani sizin terapilerinizde böyle bir yöntem yok.
Hiç böyle bir böyle şeyler yok bizim terapimizde biz.
Peki ben diyelim ki kekemeyim, kekeme bir vatandaşım. Burakhan Var'ın ofisine gittim.
Hı hı.
Dedim ki hocam ben kekemeyim, e, düzeltmem lazım. Nasıl bir terapi yöntemi izlenecek?
Şimdi aslında bu çok kapsamlı bir konu. Yani bunun için tamamen bir seans kırk dakika elli dakika aslında biz danışmanlık seansı veriyoruz.
Hı hı.
Sadece yapacağımız şeyi anlatıyoruz aslında.
Hı.
Çünkü basit bir olay değil bu.
Bu arada seansları toplu mu yapıyorsunuz yoksa tek tek mi?
Ee, seansları şöyle, genelde e, bir programda danışanın ve bizim uygun olduğumuz bir saat belirliyoruz.
Hı hı.
Her hafta o saatte gelecek şekilde ve haftada bir seans. Genelde seanslarımız kırk dakika olur. Bir on on beş dakika civarında aile bilgilendirmesiyle geçer. Haftalık olarak tekrarlıyoruz seansları.
Şey derslik mi var yoksa online falan da yapıyor musunuz?
Yani o biraz terapistle alakalı. Ben mesela online da alıyorum. Tabii her grubu almıyorum. Genelde kliniğime, hani klinikte alıyorum.
Hı hı.
Klinikte Akyazı Mahallesi'nde Ordu Merkez Akyazı Mahallesi Medikal Park'ın hemen yan caddesinde.
Klinik nerede bu arada? Hı hı.
Orada Simitix var.
Hemen.
Ee, Akyazı'yı bilenler bilir. Onun tam karşısındayım.
Hı hı. Bol bol da reklam yapmış olduk.
Aynen.
<laughs>
Gelmişken boşa da gitmesin diyelim. <laughs> Orada sınıflarımız var.
Şey, e, kliniğin adı ne bu arada?
Başarı Dil Konuşma ve Danışmanlık Merkezi.
Başarı Dil Konuşma Danışmanlık.
Merkezi. Orada insanlara danışmanlık veriyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Mesela kekemelikle alakalı dediğim gibi kırk elli dakika bunun nasıl yapıldığını anlatıyoruz.
Hı hı.
Ama temelde şöyle bir mantık izleyebiliriz. Çok farklı yöntemler var bunda. Bu işin bir doğrusu yok.
Hı hı.
Birkaç tane doğrusu var. Kimileri tekniklerle ilgiliyor, ilgileniyor kekemelikte. Daha çok konuşmanın üzerine bazı teknikler üretiyorlar ve konuşma akıcılığını arttırmaya amaçlıyorlar. Kimi terapistler biraz daha işin duyarsızlaştırma kısmına, yani kekemeliğe dair ön yargılarımızı, kötü düşüncelerimizi kıralım.
Hı hı.
Biz umursamadığımız bir şeyi, takmadığımız bir şey olduğu zaman bu sefer heyecanlanmayız. İşte korkmayız. Bu duygular oluşmadığı zaman da rahat konuşuruz. Bunun üzerine odaklanıyorlar. Yani farklı farklı yöntemler var. Bu işin bir doğrusu yok.
Şimdi ben bu programa e, hazırlanırken şöyle bir göz gezdirdim. Birkaç terim çıktı karşıma. Hemen Google'layıp bakabilirdim ama dedim madem hocası geliyor ne uğraşacağım, internetim bitmesin yani.
<laughs> Tabii canım.
Afazi bunlardan biri.
Afazi. Şimdi afazi aslında çok ilginç bir alan. İnsanların da çok bilgili olduğu bir alan değil ama e, başına gelenler bunu çok iyi bilir. E, bazı kazalar yaşayabiliriz. Her insan banyoda düşebilirsiniz ya da dışarıda kafanıza bir şey düşebilir. E, düştüğü zaman insanlar felç kalabiliyor, değil mi?
Hı.
Aynı bunun gibi e, o hasarın boyutuna göre, yerine göre konuşma bölgesi etkilenebiliyor. Çünkü beynimizde bizim konuşma bölgemiz var. Nasıl okuma bölgemiz, yürüme bölgemiz, reflekslerin bölgeleri, hepsinin bölgesi varken konuşmanın da bir bölgesi olacak haliyle.
Hı hı. Evet.
Bu bölge etkilendiği zaman afazinin türleri ortaya çıkıyor. Mesela bazı afazi türlerinde e, konuşmanın anlaşılırlığı inanılmaz düşüyor. Yani elli yaşında bir adam bir kaza geçiriyor, inme geçiriyor ya da felç geçiriyor. Konuşma bölgesi etkileniyor. Konuşma anlaşılırlığı inanılmaz düşüyor. Yani anlayamıyorsun ne dediğini karşındakinin. Konuşuyor ama abi ne diyorsun falan.
Hı.
Ya da bazı kişilerde daha farklı bozukluklar yol açıyor. Mesela buna çay diyecek, elma diyor. Çay olduğunu biliyor ama çay diyemiyor. Elma, isimlenme problemi yaşıyor mesela gibi. Yani demek istiyor, diyemiyor. Otomatik bunu gördüğü an biz nasıl direkt çay diyorsak o elma diyor. Bunu terapilerle aslında eee, ilerletebiliyoruz. Ya da tam tersi konuşmanın yani bayağı bir kahvaltılık ürünler.
Hı.
Herkese sorsak kahvaltılık ürünleri biliriz. Ama o kişi kahvaltılık ürünleri unutuyor. Kahvaltıda bal, reçel, pekmez, peynir, sucuklu yumurta, çay bunların olduğunu bilmiyor.
Helva.
Mesela oğlum bilmiyor onun öyle bir şey yiyebileceğini. Yani bunu gidip çalışıyoruz mesela. Kavramları unutuyor, her şeyi unutuyor. Yani konuşma alakalı tüm becerilerini kaybedebiliyor. Tabii bunu tabii darbeye bağlı bir şey bu.
Afazi böyle bir şey diyorsun.
Diğerleri gibi değil yani.
Hı.
Konuşman gecikti gibi değil. O adam gayet güzel konuşuyordu. Hayatı on numaraydı. Bir kaza geçirdi ve konuşma tak gitti.
Disfaji.
Disfaji dediğimiz
Disfajiyi niye sordum? Disfaji kelimesi çok hoşuma gitti çünkü. <laughs> Fonetik olarak disfaji demek hoşuma gitti.
işte bunun disfaji işte bunlar aslında dediğim gibi biraz Latince kavramlar. Hani tıpta da olur ya, doktorlar gelir şu şu hastalık hocam hani ne demek yani halk adında bu deriz.
Hı hı. <laughs> Nedir halk adında adı?
Ya da eczacılar anlatır. Disfaji yutma. Yutma problemi. Yani yutma problemi yaşıyor bazı insanlar. Bu da dediğim gibi kanser olabilir. Farklı hastalıklar olabilir. Hatta hastalıkların birçoğu yut, yutamıyor.
Yani yutkunamamak mı?
Besinleri yutamıyor. Yani ya da bir sıvıyı aspire ediyor. Yani ne yapıyor? Ciğerine kaçırıyor. Normalde şu an
Yani disfaji yutkunamamak problemi mi?
yutma, yutma problemi diyelim.
Yutma problemi.
Yani herhangi bir besin mi yoksa?
Yo, besin, sıvı, katı fark etmez.
Hı hı.
Yutamıyor. Siz şu an sıvıyı da tüketebiliyorsunuz, katıyı da, en sert şeyi de yutabiliyorsunuz.
Çok şükür.
Onun da türleri var tabii ki.
Hı hı.
Herkes aynı seviyede değil. Yani yutamıyor bildiğiniz. Onu da terapilerle o kasları güçlendirerek yutkunmasını sağlıyoruz. Tabii bu aşama aşama gidiyor. Önce sıvılardan, püre kıvamından başlayıp sert maddelere doğru gidiyoruz.
Burakhan, programı kapatacağım ama önce şunu sorayım. Bende bir dil ve konuşma bozukluğu gördün mü?
Evet. Valla sende bir dil konuşma e, problemi görmedim. Ha, tam tersi güzel konuşuyorsun. <laughs> Bayağı iyi konuşuyorsun. Hitabet falan bayağı iyi.
Yok, estağfurullah.
Tabii bir problem yok. Zaten yetişkinlerde dediğim gibi yetişkinlerde vaka popülasyonumuz çok ağır değil. Yani genelde sıfır altı yaş grubuyla daha çok çalışıyoruz. Yetiş Yaşlılar işte dediğim gibi o daha demin söylediğim ya afazi mesela bir hasara bağlı ya da eee, dedim kekemelik olabilir.
Yaşlılar? Hı hı. Hı.
Kekemeliğin yetişkini de var, genci de var. Bu tarz gruplar ses yutma dediğimiz gibi işte imamım sesi çok kullandım, sesim kısıldı hocam ve geçmiyor.
Hı.
Hemen bir tetkikleri yapalım, terapilerle eee, gidelim. Bu tarz gruplar oluyor ama daha çok çocuklarla çalışıyoruz diyebilirim. Klinik ortamında en azından.
Peki, teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Rica ederim. Haftaya görüşelim. Tekrar daha güzel farklı alanlara da bahsedelim.